Benden vazgeçmedin abi.
Ben senin dostunum Sinan. Abinim. Ben seni ne hallerde gördüm. Nerelerden döndüğüne şahit oldum.
Eyvallah. Abimsin. Kıymetlimsin.
Biraz olsun bana kıymet veriyorsan bunu göster. Vazgeç bu işten Sinan. Elini kana bulama.
Abi.
Bak, dünyayı bir lokma seviyorsan, bir lokma seviyorsan ya.
Mecburum diyorum sana abi.
Ya bırak bu kaderciliği. Kendine acımaktan vazgeç. Baban kan davası güdebilir. Sen baban değilsin. Sen farklı birisin. Sen Sinan'sın yahu Sinan.
Diyelim ki kendi yolumu seçtim.
Seç Sinan. Seç. Her zaman bir seçim vardır. Kader öyle bir şey değil. Kaderimizi seçimlerimizle biz belirleriz. Allah kimseye çözemeyeceği dert vermez. Bu ne demek? Birden fazla yol vardır. Yoksa insan olmaz hayvan olurduk. İrade Sinan. İrade.
Bizim oralarda irade diye bir şey yoktur abi. İrade atanın buyruğu diye öğrettiler bize.
Senin atan öyle söylemiş olabilir. Sen söyleme. Bak cinayetin geri dönüşü yok Sinan. Ömür boyu sırtında taşıyacağın bir yük. Hapse girip çıksan bile o yükten kurtulamazsın. Bak ben seni tanıyorum. Yaşayan ölüye dönersin.
Şimdiden ölmüş gibi hissediyorum.
Çünkü kendine itimadın yok. Ama dünya inandı. Zerre kadar itimadı olmayan sana inandı. Bunu düşün. Tutun ona sımsıkı. Sevdiğin kadına hürmet et bari. Nasıl bakacaksın Sinan? Pırıl pırıl o gözlerle sana bakan gözlere nasıl bakacaksın? He? Bunu düşün. Diyeceklerim bu kadar. Gerisi senin seçimin.
Eyvallah abi.
Eyvallah kardeşim.
Bana dokunursan kendimi öldürürüm.
İstersem dokunurum. İsteyeceğim zaman da dokunacağım. Ama o zaman sen de istiyor olacaksın.
Asla böyle bir şeye razı olmayacağım.
Olacaksın.
Öldürürüm kendimi.
Öyle istediğin zaman öldüremezsin kendini. Sen anlamıyor musun? Senin ölümün de benim elimde. Kemal'e nasıl haber verdin? Kuşlarım var.
Ne demek istiyorsun? Nasıl haber uçurabilirim? Pencereyi bile açamıyorum.
Bu konakta birisi sana yardım mı ediyor? Mesela Perihan,
Perihan ölse bile bana yardım etmez. Senden başka gördüğüm mü var? Nasıl haber uçuracağım? Ama Kemal zaten kendi anlamıştır. O zeki çocuktur. Bunu anlamak zor değil.
Sinan, Kemal. Daha var mı? Biri bitince diğerini mi kullanıyorsun?
Sen herkesi kendin gibi ikiyüzlü ve ahlaksız sanma.
İki yüzlü mü? Benim nerem iki yüzlü? Ben son derece açık, şeffaf, cam gibi içi görünen bir adamım. Sinekler de gelip bana yapışıyor işte. Kemal gelmiş benim konağımı gözetliyor. Hem de benim arazimde. Ne tesadüf ki Kemal de Sinan gibi kurtarıcılığa soyunmuş.
Ne, Ne yaptın Kemal'e?
Bir şey yapmadım. Misafir ediyorum sadece.
Beni misafir ettiğin gibi mi? Ya bak, lütfen o insanları rahat bırak. Beni cezalandırıyorsun, o yetmez mi sana? Yalvarırım lütfen.
Bunların hepsi senin suçun. Sana dokunan yanıyor, farkında mısın? Bak işte en son Kemal yandı. Bu davranışlarınla sadece kendi hayatını mahvetmiyorsun. Başkalarının hayatını da karartıyorsun. Şunu anla artık. Ne senin, ne Sinan'ın, ne de Kemal'in gücü benimle uğraşmaya yetmez. Anladın mı?
Sen dünyanın en kötü insanısın.
Sen de hayatın boyunca bu kötülüğe mahkum yaşayacaksın.
Sen haklıydın abi. Ben dünyasız yaşayamam.
Oh be kardeşim, oh be. Sonunda doğru kararı vereceğini biliyordum.
Şimdi konağa gidiyorum. Dünyayı orada yalnız bırakmayacağım.
Ee, iyi de Noyan elini kolunu sallaya sallaya içeri girmene izin verecek mi?
Bakacağız artık.
Ondan tümden kurtulmak için bir şey yapmak lazım. Hasır altı edemeyeceği bir şey bulmak gerek. Tehlikeli ama.
Tehlike bizim göbek adımız abi. En azından bildiğimiz yer.